Google Asistan nasıl açılır veya nasıl kapatılır, bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Google Asistan çoğu Android telefon ve Google Home'a önceden yüklenmiş olarak gelmektedir. Asistan telefonunuzun ana düğmesi veya ev simgesini uzun süre basılı tutarak etkinleştirilir. Düğmeye basılı tuttuğunuzda Google Asistan sizden talebinizi söylemenizi isteyecektir. Cihazınıza tıkladığınızda en üstte Google Asistan'ı göreceksiniz. Etkinleştirmek veya devre dışı bırakmak için Google Asistan'ı aç veya kapat seçeneklerinden birini seçmeniz yeterlidir. Google Asistan'ı kapatma seçeneği onu devre dışı bırakırken asistanı aç seçeneği ona sorularınızı yanıtlama görevleri yerine getirme izni verir. Asistana erişmek için Pixel telefonların kenarlarını sıkıştırmanız ya da OK Google demeniz yeterli olacaktır. OK Google veya Hey Google diyerek ve ardından sorunuzu yönelterek Google Asistan'ın başlamasını tetiklemeniz gerekecektir. Ancak telefonunuz kilitliyken asistana seslenmeniz işe yaramayabilir. Akıllı telefonunuzda uygulamayı yüklediğinizde Google Asistan'ın ses algılama ve Hey Google özelliğini her zaman açık konumda ayarlamanız önerilir.